Süper Lig devinin üç yıldızı birden sakatlandı. Ziraat Türkiye Kupası'nda Kırklarelispor ile karşılaşacak olan Beşiktaş'ta Ciro Immobile, Rafa Silva ve Bakhtiyor Zaynutdinov'un sakatlık sebebiyle antrenmanlara katılamadığı duyuruldu. Ziraat Türkiye Kupası'nda Kırklarelispor ile karşı karşıya gelecek olan Beşiktaş'tan üç isim için sakatlık açıklaması geldi. üç yıldız birden sakatlandı. Siyah-Beyazlılar, yaptığı paylaşımda Ciro Immobile, Rafa Silva ve Bakhtiyor Zaynutdinov'un sakatlıkları nedeniyle antrenmana katılmadığı bilgisini verdi. Açıklamada, takımımızın antrenmanına, sağ uyluk üst kısmına aldığı darbe sonrası yumuşak doku ödemi ve kanama gelişen Ciro Immobile, sol kalça impingement sendromuna bağlı eklem içi sıvı artışı bulunan Rafa Silva ve sağ hamstring tendinopatisi olan Bakhtiyor Zaynutdinov katılmadı ifadeleri yer aldı.